Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Orta Doğu tam anlamıyla gerilmiş vaziyette. Bu gerginlik İran'dan kaynaklanıyor. İranlılar bugüne kadar yaptıkları ve başarılı oldukları bir krizi zamana yayarak büyütme stratejisini yeniden devreye sokmuş gözüküyorlar. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz pazartesi günü İsrail savaş uçakları F-35A'ları doğrudan Suriye'nin başkenti Şam'daki İran Büyükelçiliğini hedef aldı ve orada toplantı yapmakta olan en ünlü generalleri 63 yaşındaki Kasım Süleymani döneminin o jenerasyondan gelen en ünlü generalleri Muhammed Rıza Zehadi başta olmak üzere 5-6 kişi öldürdü. Hizbullahçılar da vardı, üst düzey generaller de vardı. Onların cenazeleri kaldırıldı. Cenazeleri İsfahan'da Zahidi'nin kaldırıldı ve o sırada halkın işte kahrolsun İsrail, kahrolsun Siyonizm falan gösterileri sırasında Muhammed Bageri Genelkurmay Başkanı İran'ın intikamı doğru zaman ve doğru yerde yaşanacak, gerekli tedbirleri alarak ve hassas planlamayla bu intikamı gerçekleştireceğiz dedi. Şimdi gerginlik zaten bundan kaynaklanıyor. İran bu konularda uzman bir devlettir. Şimdi sonuç itibariyle İran'ın İsrail'in bu yaptığına karşı bir cevap vereceğini herkes biliyor. Yani ben de biliyorum, hepimiz biliyoruz. Sonuç itibariyle bunu bilmek için çok özel bir adam olmaya ihtiyaç yok. Çünkü İran'ın buna cevap vermemesi, buna gerektiği gibi cevap vermemesi İran'ın Orta Doğu denkleminden düşmesi demektir. Yani bugüne kadar kurmuş olduğu işte Husilerle, El-Şabab'la, öbürüyle, şunla bununla, Hizbullah'la kurduğu o çok önem verdiği direniş cephesi, bağlantısındaki vekil savaşçıları, şunları bunları yavaş yavaş dağılma sürecine girer. Çünkü sonuç itibariyle reis diye adlandırdıkları Ali Hamaney'in büyükelçiliği vurulmuş, en önemli adamları öldürülmüş, bunu da İsrail yapmış ve cevap yok. O cevap öyle bir cevap olmalı ki bütün bu vekil savaşçıları ve İran'ın yanında yer alan bütün güçleri, Suriye lideri Beşar Esed dahil, tatmin de etmeli. Hani ben şurayı vurdum, şöyle cevap verdim, o da değil. Öyle yok. Yani şu anda İran da çok kötü sıkışmış vaziyette. Çünkü sonuç itibariyle İran net olarak bir şey biliyor.
Doğrudan kendi güçleriyle İsrail'e saldırdığı an itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri gücüyle karşılaşacağını ve o askeri güçle karşılaştığı anda da Rusya ve Çin'den beklediği kararlılıkta bir desteğin gelmeyeceğini biliyor. Özellikle Çin'den. Rusya ne yapar bilemem. Yani İran yüzünden bir de Ukrayna'da savaşırken Amerika ile orada karşılaşmak ister mi? Onu da bilemem. Ama sonuç itibariyle Bakeri'nin açıklaması ise bir gerçeği doğruluyor. Zamana yayılmış bir intikamla karşı karşıyayız. Yani bütün uzmanlar, Orta Doğu'ya ilişkin bütün uzmanlar bir konuda birleşmiş durumdalar. O da İran İsrail'i bir şekilde vuracak ama bunun için acele etmeyecek. Hani çok ünlü bir söz vardır, intikam soğuk yenen bir yemektir diye. Buna benzer bir politikaya yöneldiği ifade ediliyor. Şimdi CBS'e konuşan Amerikalılar, Amerika Pentagon yetkilileri diyor ki gerekli istihbaratları alıyoruz. Alıyoruz istihbaratları ve İran'ın vekil savaşçı kullanmadan kendi Ukrayna'da kullanmış olduğu Şahit SİHA'ları yani dronları ve gelişmiş balistik seyir füzeleriyle bir vuruş gerçekleştireceğini artık 3 aşağı 5 yukarı tahminin ötesinde biliyoruz. Ve o yüzden de en üst düzeyde alarma geçtik diyor. Pentagon diyor bunu. En üst düzeyde alarma geçtik. New York Times'ta yine Amerikan kaynaklarına göre doğrudan İsrail'e saldırı olacak bir plan üzerinde çalıştığını İran'ın yazdı ve en yüksek alarmda olduklarını yine belirtti. Bu yönden baktığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la İsrail Başbakanı Netanyahu arasında özellikle 7 tane masum sivil insani yardım yetkilisinin öldürülmesinden sonra gerçekleşen çok gergin telefon görüşmesinde bile Amerika net olarak İsrail'e İran karşısında seni yalnız bırakmam dedi. John Kirby söylüyor. Diyor ki Şam saldırısı nedeniyle İran İsrail'e saldırması halinde karşısında doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'ni bulacaktır. Bunu niye söylüyorlar? Bence İran'ın bu saldırıyla savaşı çok geniş bir Orta Doğu coğrafyasına yaymasını önlemek için söylüyorlar. Çünkü İran'ın Bu tür bir saldırı gerçekleştirmesi halinde savaş ister istemez Gazze şeridi zeminli olmaktan çıkacak. Yani çok yönlü bir cepheye doğru dönüşeceğiz. Herkesin belki de bir girdap gibi içine gireceği bir başka cepheleşmenin süreçleri başlayacak. İşte Amerika'nın telaşı bu. O yüzden Biden Netanyahu ile çok sert konuşmuş. Demiş ki senin o refah şeyin, çünkü bunları da yine medyadan alıyoruz. Refah operasyonun bizi tatmin etmedi. Eğer sen Gazze'deki sivillerin yaşamını öne çıkaran, onların yaşamının korunmasını öne çıkaran uygulamalara ağırlık vermezsen benim İsrail'e olan desteğim daha da azalacak diye resmen John Kirby de satır aralarında söyledi bunu. Bunu söylemiş ve Refah operasyonunu durdur demiş. Şimdi İsrail'in kara operasyonlarında belirgin bir durma var. Havada da var. Ve tabii sordu gazeteciler, ne oldu yani bu Biden'la görüştükten sonra her şey durdu diye. Netanyahu diye dedi ki yani işte bizim de karada alacak önlemlerimiz var. O yüzden şimdilik bir ara vermek durumunda kaldık vesaire gibi bir takım şeyler yaptı ama birdenbire İsrail ordusunun Gazze'ye yardım akışını hızlandırdığı, bütün kapıları açtığı. Evet, evet. Çünkü çok sert geçmiş konuşma ama bir yandan da Amerika İran'a diyor ki otur oturduğun yerde. Ama şunu da biliyoruz ki oturup oturmayacağını kendi karar verecek. Ama gördüğümüz kadarıyla Ramazan ayının sonu belki de bayramın ilk günlerinde veya işte bayramın son günlerinde ama çok geçmeden, öyle çok aylar sürecek bir gecikme olmadan çok büyük bir sorunla karşı karşıya kalacağız Orta Doğu'da. Hoşça kalın.